Levay TV'den yeni bir içerikle, yeni bir videomla beraberim. Bugün Selçuk ilçesinin Yoncaköy mevkiindeyim. Şu anda çok güzel bir manzarada durduk. Ve biraz sonra karnımızı doyuracağız. Akşam yemeği yiyeceğiz. Tüpümüzü getirdik. Bakalım ne yapacağız, ne yiyeceğiz. Bakın manzarayı, güzelliğini görüyor musunuz? Şu anda gün batımındayız. Yeşil ve mavinin bir arada olduğu yer arkadaşlar. Ve görüldüğü üzere kavurmamız. Kavurma yiyeceğiz bugün nasip olursa. Önce soğan, biber kavuruyoruz. Şu sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Ekmek arası yapacağız. Yanında da ayranla beraber inşallah güzel olacak. Sizlere de tavsiye ediyorum. Küçük bir piknik tüpü yeterli. Kavurmayı da difrizden çıkardıktan sonra bakın şöyle ocağımız bir taraftan yanıyor. Levay TV farkıyla izliyorsunuz. Evet, yağımızı da koyduk. Biz zeytinyağı kullanıyoruz. Şimdi bunu güzelce kavrulmasını bekleyeceğiz. Arkasından da kavurmamızı koyacağız arkadaşlar. Ama nerede yiyoruz? Önemli olan bu. Manzaramıza bakın. Bu manzaranın güzelliğini yaşayarak arkadaşlar nasip olursa yiyeceğiz. Evet Levay TV izleyenleri, şu anda domatesli soğanlı biberimiz bir güzel kavruluyor. Biraz sonra da soğanla biber biraz kavrulduktan sonra üzerine domatesimizi ilave edeceğiz. Daha sonra kavrulduktan sonra da kavurmamızı koyacağız arkadaşlar. Evet, kavurmamızı koyduk. Bu kuzu koyun kavurma oluyor. Şimdi kavrulan soğan biberin ardından kavurmayı koyuyoruz. Arkasından da doğramış olduğumuz domatesi koyacağız arkadaşlar. Evet, şu anda domatesimizi de ilave ettik. Artık domates ölene kadar pişireceğiz. Ondan sonra artık yemeğe hazır olacak arkadaşlar. Evet Levay TV izleyenleri, Şu sesi duyuyor musunuz? Harika. Levay TV farkıyla izliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sırasıyla söylersek tarif olarak önce soğanlı biberimizi koyduk. Tabi yağımızı koyuyoruz. Onun kavrulmasını bekledik. Onlar kavrulduktan sonra kavurmamızı koyduk. Daha sonra da doğramış olduğumuz domatesleri koyduk. Şu anda artık olmak üzere, kıvamı erdi. Biraz sonra nasip olursa yiyeceğiz. Tuzunu da tabi ilave ettik. Evet, şu anda ekmek aramıza koyuyoruz. Önce ekmeğimizi ısıtıyoruz. Şu görüntüye bakar mısınız? Harika arkadaşlar. Levay TV var farkıyla izliyorsunuz. Evet, bir taraftan gün batımı. Şöyle göstereyim.
Ömer.
Evet, şu anda ekmek aramız kavurma hazır. Ayranımla beraber. Afiyetle yiyelim arkadaşlar. Güzel oldu. Bakın şöyle manzaraya bakarsak deniz harika, yeşillik harika. Akşam gün batımı. Sizlerle bunu size göstereyim dedim. Başka içeriklerde, başka programlarda tekrar görüşmek üzere. Levay TV ile kalın, esen kalın efendim.